Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı aklınızdaki kişi sizden özür dileyecek mi? Bir adım atacak mı? Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen güzel dilekler geçirin içinizden. <clears throat> Bakalım aklınızdaki kişi size bir adım atıyor mu? Özür dileyecek mi? Küsler barışacak mı? Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi kendini biraz geri çekmiş olabilir. <clears throat> Siz de arkanıza dönmüşsünüz ama sürekli bir hayal kırıklığı ve içsel muhakeme yaşıyor içinde. Diyor ki böyle olmamalıydı, bizim sonumuz bu olmamalıydı. Bu kadar emek verdik, mücadele ettik diyor. Sonunda ikimiz de yaralandık ve başka hiç kimseyi sevemiyoruz, sevemeyiz diyor. Ve düşünmüş, bazı ikilemleri de olsa güçlü bir bağ var arada ve bu bağ ve o soru işaretleri aklından çıkmış artık ve harekete geçiyor. Bir barışma, kutlama, zafer, aile, yuva, çoluk, çocuk, uzun süreli birliktelik enerjisi, kral, kraliçe kartlarımızla destekleyerek açıldı arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizden başkasını sevemeyeceğini, sizden başkasıyla yapamayacağını, sizin onun kralı ya da kraliçesi olduğunuzu <clears throat> düşünerek sizden özür dileyecek. Bu uzun süreli bir birliktelik ya da aileyseniz tekrar barışacaksınız, değilseniz aile enerjisi açık bir ilişki olacak. Her şey gönlünüzce olsun. Küsler barışsın. Ne diyorum? Yeni yıla aşkla girin, sağlıcakla gelin, huzurla girin, mutlu girin. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı unutmayın ve beni takip edin arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.